Bu Maturidi Yesevi'ye ben 96'da bu Anadolu'ya geldim. Yüksek lisans yapmak için Ankara İlahiyat'a. O zaman Maturidi hakkında araştırmalar Türkiye'de bile çok azdı. Kitab-ı Tavhid bir nuska ancak bu Bekir hocamız tarafından şerh edilmiş durumdaydı. Bu 96'daydı. 2006'da geldiğimde Kitab-ı Tavhid'in nuskaları çevrilmiş, birçok nuskalar zuhur etmiş, meydana gelmiş. 2012'de geldiğimde de Kitab-ı Tevilatül Kur'an tamamı neşredilmiş. Türkiye'de bu konuya ihtiyaç gerçekten ciddi bir boyuta geldi. Neden biliyor musunuz? Ben buraya geldim bundan 2 gün önce. Kurultaya gelen büyüklerimiz birbirleriyle selamlaşıyor. Birisi soruyor, sen ne işin var burada diyor, şaka şaka olarak. Diyor ki hocam ben Türk değil miyim diyor. Maturidi'ye geldim çünkü Türk'üm diyor. Bizim geçen 100 yıldaki araştırmalarımıza, öncelikle bu antropolojik dediğimiz olaylara baktığımızda bizim bilim anlayışımızın tekeli batılı düşünce tarzıydı. Gerçekten öyleydi. Din tanı veya dini araştırmalar dediğimiz olgunun içerisinde dini birçok katmanlara parçalayarak tanıttılar. Din psikolojisi, din fenomenolojisi, din sosyolojisi, din antropolojisi vesaire gibi. Ama bu bilim dalının muhtevasında Allah yoktu. Yani dini görünen boyutlarıyla fenomenler, bu olgu dünyası içerisinde değerlendirmek, ölçmek, tartmak ve yeniden tekrar sunmaktı. Bu düşünce tarzı da geçtiğimiz batıdaki bu pozitivist anlayışın bir ürünüydü. Ondan sonra dini sadece bu yani bu transendental veya sakral dünyayla ilişkisi olmayan insanlar arasındaki hem de siyaset aleti olarak da düşünüldü. Ben de baktım, tekrar Kazakistan'a döndüm 2003'te. Kazakistan'ın toplumunda da bir büyük projeler darbesi, projeler savaşı meydana geldiğini fark ediyordum. Çünkü ben buraya gelmezden önce bu batılı düşünce tarzları, o ekolleri, ondan sonra sekülerist düşünce temeli dediğimiz bu eski Sovyet dönemindeki ideolojik uygulamaların ilke ve düşüncelerini buraya gelip karşılaştığımda da Türkiye'li kardeşlerimizin de bu hastalıktan ada olmadığını, yani dışarıdan olmadığını, yani bu hastalığın içerisinde olduğunu fark ettim.
Ve kaderimizin aynı, konularımızın aynı, ihtiyaçlarımızın aynı olduğunu da fark edince, Kazakistan'a dönünce hocam var, Hoca Ahmet Yesevi Araştırmaları Merkezi'ni kurduk ama o yetmedi. Çünkü biz o projeler bizim üzerimizden yapılan, şu anda yapılmakta olan projelerden kaynağında çok aciz idik. Biraz seneler geçince bunun da farkına vardık. Bana bir soru geldi. Biz Maturidiyiz. Maturidi demek Türk varlığının temelinde, muhtevasında Maturidilik itikadı vardır. Din dediğimiz olay kültürle iç içe. Medeniyet dediğimiz kelimeye baktığımızda din kökünden geliyor. Din bizim kültürümüzün özüdür. Ama bunun da bir özelliği var. Maturidiye. Kendime sordum. Kazak düşünürlerinin içerisinde bizden önce, Sovyet döneminden önce, yani bizim o kim vardı bu Maturidi'ye ilgi duyan veya bunun önemini gösteren veya bu kuşaklar arasında devamlılık dediğimiz bir düşünce tarzı var. Buldum Abay. Abay'ın eserlerine baktım. Maturidiye'nin düşünce tarzını, ilke ve idelerini ortaya koyan tek bir şahsiyet orada buldum. Hem Yesevi'yi hem Maturidi'yi hem bu Türk varlığının nasıl korunması hakkında bundan 100 sene önce kendi düşünce gayretlerini sunmuş. Ama Türkiye'ye baktım, Maturidiye temelleri üzerine yoğunlaşmış bundan 100 sene önce kim var? Ben bulamadım. Ama mesela bütün bu İslam, Müslüman felsefesine yoğuran veya en önde tutulan düşünürümüz İkbal hocamızı da araştırdım. Diyor ki, ben niye bunu sitemle konuşmak istiyorum? Bazen tasavvufa saldırmayınız ya. Tasavvuf o İslam'ın özüdür. Gerçekten öyle. Tasavvuf Türk'ü Türk yapan, Türk'ü İslam dairesinin içerisine sokan bir demir olgudur. Bir demir. Ama nasıl oldu? Nasılını sonradan kendimizden aramalıyız. Kimse bize dışarıdan zarar veren kimse yok. Biz kendi aklımızı, ya hocam az önce söyledi, birisine niye verdim diyor? Kiraya diyor. Yok, kiraya da vermiş değiliz. En azından kiraya verseydik ya oradan kar alırdık. Biz aklımızı kullanmadık.
Kur'an'da akıllı kullanmayanlara, kendine saygısızlık, kendine saygılı olmayanlara yok, herkes akıllı yaratılmış. Çünkü Allah adildir. Sorumluluğu kendine bırakacak. Çünkü yarın o sınavdan sonra ahireti çekecek. Herkes akıllı ama akıllı olmayan şey aklını kullanmayanlar. Aklına saygı duymayanları akılsız diyoruz. Başka bir şey yok. Şimdi Maturidi'nin herkes bugün bir şey haline geldik, moda halinde yöntem arayışları, metodolojik yaklaşımlar falan. Bu kelimeyle konuşuyoruz, bu kullanıyoruz ama nedir bu? Baktığımızda yöntem, metodoloji dediğimiz insanın özüdür. İnsandır bu metodoloji dediğimiz. İnsanın yaklaşımıdır. İnsanın kendini tanımasıdır. İnsanın kendi varlığını ortaya koymasıdır. Metodolojik dediğimiz. Çok önemli bu. Şimdi Maturidiye'nin düşünce tarzı diyelim, metodolojisi diyelim, baktığımızda ilk önce bilgi esastır. Bilgisi olmayan insanın imanla da ilişkisi yoktur aslında. İmanla da dinle de ilişkisi yoktur. Bunu Abay 100 sene önce diyor ki, ilk önce insan kendi varlığını düşünecek. Kur'an da böyle diyor. İkra bismi rabbikellezî halak. İkra dediğimiz kelimenin tabi Arapçada birçok anlamı var. Biz oku diye geçiyoruz ama baktım okumak değil, düşünmeye geliyormuş bana göre. Derin düşünmek. Derin düşünmek. Okumaktan anlama bilmektir. Bizim Yunus Emre diyor ki yani ilim yapmaktır, ilim kendin bilmektir. Ya sen kendini bilmezsen ya nice okumaktır. Bu çok kısa ve net açıklama aslında, tarif. Okumaktan maksat bu anlamaktır, kendini bilmektir. Şu anda biz insan faktöründe Kur'an'ı anlama yöntemimizi ele aldığımızda bir bizden uzak yüzyıllara doğru temas ediyormuş gibi kendimizi hissediyoruz. Değildir. Bu empatik düşünce tarzı dediğimiz olaya her sahabenin ve Peygamberimizin yaşadığı zaman ve zeminin ortamına kendinizi sokabilirsiniz. Çünkü onlar da bir insan. Bütün insanı beşeri alakalar orada da burada da mevcut. Değişen bir şey yok.
Abay diyor bunu. Abay diyor ki Maturidi'nin Tavhid eserinden geçmiş tahkiki iman, taklidi iman. Ondan sonra en önemli şey dinin ne olduğunu. Din aslında doğrudur, ben bu katılıyorum. Böyle Kur'an'a baktığımızda din bir şablondur. Din bir arş. Allah'ımız da bu dinden başka dinlere de hayat hakkını tanıyor Kur'an'da. Ama Allah katındaki en büyük din İslam diyor. Başka dinlere de hayat hakkını tanıyor, değil mi? Ama bunun şartı var, amentüsü var. Bunu kabul edersen işidersin, etmezsen dışındasın, o kadar. Maturidi diyor ki en önemli şey Allah tasavvurunu netleştirmek. O senin bütün muradını da, ideni de o belirliyor. Onu kavramayı bilmezsen o zaman sen din dediğimiz şablonun içerisinde kendi varlığını nereye koyacağını bilmezsin. Aklını da kendini de kaybedeceksin orada. Bunu Abay anlatıyor. Allah'ın diyor subuti sıfatları, zati sıfatları ve insanın sıfatları arasında ilişkileri bir bütünlük içerisinde, uyum içerisinde tanıtamazsan ve onların bir birlik halinde kavrama yeteneğini kaybedeceksen orada sen bitmişsin diyor zaten. Bilgi en önemli şey. Bizim büyüklerimiz, Yunus Emre'ye bakın, Hoca Ahmet Yesevi diyor ki, onun Bakırgani diye şakirti var. Bilim açısından kendisine böyle pay biçiyor. Varsa zaman, varsa yaxşı, herkes yaxşı, ben yaman diyor. Kendisine ben yaman diyor. Herkes buğday, ben saban diyor. Saban biliyorsunuz değil mi? Saban.
Saman, saman.
Saman, saman. Ben samanım diyor. Hoca Ahmet Yesevi'ye baktığımda ben cahilim diyor ya bu konuda. Sevgili Peygamberimize baktım ben ümmiyim diyor. Bu batılı düşüncesindeki bilim ölçme anlayışı değişti sonra. Bir profesörden bir profesör. Ben bir profesör ölçü öyle bakıyor. Ben o profesörün çözemediğini çözdüm diyor. Kıyasa bakınız. Ama bizim kültürümüzün özündeki büyüklerimiz diyor ki ölçüsü Allah bunlar. Kendi bilgilerini Allah'ın bilgisiyle ölçür ve kendisini hep cahil sayar. Yerinde saymak yok. Ben bildim falan yok öyle bir şey.
Hoca Ahmet Yesevi'nin Divan-ı Hikmet'ine bir baktığımızda bu bir ve varım anlayışı, vahdet-i vücut denilen veya bizim Hoca Ahmet Yesevi platformu dediğimiz bu Mevlana Celaleddin Rumi'nin şeyine baktığımızda bu bizim kültür köşe taşlarımızın ne kadar ileri seviyede olduğunu farkına varacaksınız. Gerçekten. Maturidiye'nin bu Allah, insan ve dünya anlayışının onları sıfatlarla, zat ve sıfat ayrımı dediğimiz ayrım var. Bu ayrımla nasıl bir kültürün, medeniyetin köşe taşını ortaya koyduğunu ve hala hayranım Abay'dan baktığımızda. Ama bizim bugünkü problemimiz bilim adamlarının, tabii kendimizde içerisinde olduğumuz bir dünya. Bilim yapmanın bir ölçüleri var şu anda. İster istemez o ölçüye uyacaksınız. Ama ona uyarken de bazen kendimizi kaybedip kopyacı hale düşebiliriz. Ve bu bilimi kendi toplumumuz için değil de belli bir mesafe kazanma açısından da kullandığımız oluyor. Benim fark ettiğim mesela bazı hocalarımız ben Türk'üm, Türkçüyüm falan diyor. Niye de doğru ama yazdıkları, kullandıkları metodolojik ve kavramsal çerçeve baktığımda onda bir yeni bir şey yok. Yani Türklüğe fayda verecek bir şey yazdığını zannetmiyorum ben. Bu epistemolojik bir problem bizdeki. Hem gnosolojik bir problem. Bilim yaptınız mı? Bu bilimin muhatabı kim ona? Benim bilimimin muhatabı Türk varlığından başka kimse yok. Ben mesela bilimi yaparken ben yani dünyayı kurtaran değil, kendimi bu Türk varlığıma faydalı bir eser ortaya koyarsam veya düşünceler ortaya koyarsam benim misyonum bitmiştir diye düşünüyorum kendim şu anda. Maturidi'nin bugüne kadar o kendi ona eserlerine duyulan ihtiyaç zamanla belli kendini göstermeye çalıştı. Bu zaman ve zemin Kazakistan örneğinden vereceğim. Bizim gençlerimiz, şimdi bazı suçlayanlar var gençliğe. Gençlikte hiç suç yok. Gençlik bizim milletimizin, kültürümüzün istikametini belirleyen olgudur. Eğer bir gençlik bugün bana şunu verin, bana Maturidi'yi verin, bana ya veya bu anlayışı anlatın dediğinde ona sadece sahip çıkmamız lazım.
Abay diyor ki gençlik ve kuşak arasındaki, bu büyüklerle gençler arasındaki ilişkide en önemli zincir adalet olması lazım diyor. Samimiyet olması lazım diyor. Bizim büyükler kendi enaniyetine, benliğine gizlemeye çalışıyor. Bir de o gençlikle sohbette diyor ki ben hata yaptım. Sen o hataya düşme demiyor, demeyi bilmiyor diyor. Ben öyle yaptım, sen de öyle olacaksın. Gençliği de kendi arkasından sürüklemeye çalışıyor diyor. Böyle bir ilişkide, kuşaklar arasında ilişkide gelişme olmaz. Yerinde sayma buradan kaynaklanıyor. Ama buradaki kurultay havasında öyle bir şey yok. Ben sevindiğim, gençliğe doğruyu, kendi bugüne kadar yaptığı yol, kat ettiği yolun hata olduğunu gençliğe aktardılar. Bunun için buraya bir sevinç havasındayım şu anda. Abay'ın da tenkidi bu. Biz kendimizin yaptığımız, düştüğümüz hataları örtbas etmek için kendi benliğimizi de orada tabii ki ama gençleri kendi arkamıza öyle değil aslında. Bizim şu anda gençliğimiz ne delili bir sor. Bundan önce mesela Maturidi düşünce tarzında akıl birinci, ondan sonra veya nakil birinci, ondan sonra akıl ikinci gibi bir problem yoktu, öyle bir problem. Bizim Maturidi'den ihtiyaç duyduğumuz olay biliyor musunuz? Vahiy ve akılın birliği üzerine, tavhidi üzerine kurulmuş bir düşünce. Akıl birinci koyalım, naklı birinci koyalım, akıllı ondan sonra koyalım değil. Bu Yunan düşüncesinden geçmiş bir, bize gelmiş bir hastalık bu. Varlık mıydı, iyi miydi o ondan? Ama Maturidi'nin o yaşadığı döneme baktığımızda bütün o Batinilere doğru, ondan sonra bu Cehmiyelere doğru yapılmaz. Bunun eseri, tavhid eseri bile onlara bir cevap aslında. O zaman ve zemindeki. İslam'ın ruhunu, Kur'an'ın ruhunu Maturidi'nin düşünce tarzında bulabiliriz. Allah'ın zatı ve sıfatı, insanın zatı ve sıfatı, dünya da ayettir. Bu yaşadığımız 18 alem, o da bir Allah'ın ayetidir. İnsan da Allah'ın bir ayetidir, Kur'an da bir ayetidir. Ama Kur'an vahiy objesidir. Böyle bir düşünce tarzı şu anda bizim Kazakistan'da bulamıyoruz. Maalesef gençlerimiz o projelerin içerisinde bu Vehhabilik anlayışının arkasından sürükleyip gidiyor.
Kurtardığımızca ve zamanımızı bütün oraya harcıyoruz gece gündüz. Bu düşünce tarzı çok tehlikeli. Neden biliyor musunuz? Çünkü Türk'ün varlık nedeni olan onun temeline saldırılar yapılıyor. Gençliğimiz farkına varmadan ona kendini kaptırıyor. Bizim gençliğimizin bir problemi şu, hem Rus dilli, Kazak dilini hiç anlamayan gençlik var bir tarafında. İkinci tarafında eski gelenek Türk tarihi bilen şuurlu arkadaşlar, onların da bu Vehhabilik anlayışı içerisinde olduğunu görüyoruz. Neden? Çünkü o geçmiş o ateist dönemden kalmış bazı boşluklar, boşluklardaki o kuşaklar arasında devamlılık, kuşaklar arasında, iki kuşak arasındaki ilişki sohbette büyüklerimizin din anlayışı, din bilgisi olmadığı için otorite tarafı hep dışarıya kaydı. Ustadları, büyükleri dışarıdan tayin edildi. Verdiği bilgilerin tamamı Vehhabilik anlayışı üzerine kuruldu. Şu anda herkes birer mufti gençlerimiz. Kur'an'ı alıyor eline, Kâle Allah Teala bil Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim gitti, oradan bir ayet getiriyor. Sanki bugünkü olgu ve olaylara oradan hüküm getirebiliyor yani. Bu tefsir dediğimiz olay, tevil dediğimiz olay, bunların sebebi nuzulü, sen de insansın, sen kendi varlığını empatik olarak o peygamberimizin yaşadığı döneme götürsene, yöntemi öyle gösteriyoruz, yok öyle bir. Felsefeyi bırak diyor. Aklı bırak diyor. Kur'an bize her şeyi verdi diyor. Ben de soruyorum, Kur'an 6666 ayet varsa 6666 kavram var mı orada diyor. Var diyor. O bitti der artık. O demek bu bir kitap hatırlarsanız Tanrı'yı kıyamete zorlamak diye bir kitap okudunuz mu Batı'da? Armageddon teorisi. İslam dünyasında Tanrı'yı kıyamete zorlayan teori, Armageddon teorisi Vehhabiliğin kökünde var. Kur'an'a bakıyorsunuz, Kur'an bir kaideler toplamıdır. O ne dedi onu yapacaksınız. Hükmü de o bu dünyada vereceksiniz Allah adına ve kıyameti de burada yaşatacaksınız. Bu yöntemi sokan da bizim bu Lüteran düşüncesi. İslam Hicaz'da doğdu ama İslam'ın bilimi, İslam'ın ruhu bizim bu Mavrenahır dediğimiz bölgede Türklerin bu yani medeniyetinin, yani Türk İslam medeniyetinin, Rönesans'ın beşiği olan oraya da doğduğunu kendileri de itiraf ediyor.
Türk ve Arap varlığı arasındaki bir diyalektik anlayış tarzı, diyalektik bir ortamı hazırlayan da bu Vehhabilik oldu. Vehhabiliğin temelinde diyalektik düşünce tarzından başka bir şey yok. Onu sokuyor mahsus. Bütün devletlerin, mesela Türk ve İslam devletlerinin tamamı şu anda toplumu, bu toplum mühendisliği diye muhtevasını açtığımızda Vehhabilik veya bu diyalektik düşünce tarzını bulmak mümkün. İslam'ı dine alet ediyor. Din siyaset, şu anda dini siyasetsiz düşünemiyoruz aslında. Ama olması gereken dinden nedir? Dinden olması gereken bizim ruhumuzun ahlaki olgunluğumuz idi. Tekrar batıdaki bugünkü bu din araştırmaları yönteminde mesela o Allahsız dini sadece bu fenomenler dünyasıyla irtibatlaştıran araştırmalar tekrar bizim şu anda günümüzde gündemde. Biz bugün diyoruz ki Batı'nın bu kültür anlayışı ve bugüne kadar yaşadığı kültür tarifleri, din tarifleri zamanı geçti. Şimdi yeniden kendimizce, kendi toplumumuzun yararına yorum yapmalıyız diyoruz ama başaramıyoruz. İnsan faktörü var, bilenlerin faktörü var. Onun için biz diyorum ki burada ben hocam var, bu Şaban Ali Düzgün hocam. Diyorum ki Kazakistan'a gelin hocam, en az 6 ay çalışın. Yok diyor, ben burada zamanım yok. Zaman yok değil. Bizim gençliğimize bir kardeşiz biz, doğrudur. Ben Şaban Ali Hoca'yı Kazakistan'a yani onun ihtiyaç olduğunu hissedersem ve kendisi de oradaki gençliğe hitap edeceğini düşündüğü anda burayı hemen bırakacak ve gitmesi lazım oraya. Aynı şekilde. Başka yol bulamayız. Gençliğimizi kurtarmamız lazım. Gençliğimizi kurtarmak bizim din anlayışımızı, kültürel anlayışımızı, tarihi geçmişimizin tamamını korumanın bir yöntemidir artık. Hoca Ahmet Yesevi'nin bu Maturidi'nin tavil teorisi dediğimiz teori şu anda bize bazı İslam'ı algılama düşünce tarzımızda ben kendime göre bir teori oluşturuyorum şu anda. Tefsirin bittiği yerde tavil başlıyor diyor. Böyle bir baktığımızda güzel gözüküyor ama bu diyalektik anlayışı ortaya çıkartıyor. Öyle değil aslında. Teville tefsir bir aradadır. Akılla vahiy bir aradadır. Kur'an'ın ruhu odur. Bunu savaşlarla, mücadelelerle ortaya koyan İmam-ı Azam Abu Hanife ve Maturidi'dir. Bizim büyüklerimizin tamamı katil, maktul durumda biliyorsun tarihe baktığımızda. Ta Hallacı Mansur'dan başlayan tamamı maktul.
Maturidi de öyle. İmam-ı Azam Abu Hanife de öyle. Ama onların başlattığı bu düşünce tarzıyla biz bugün de Türk varlığını yaşattık. Ondan sonra bu tasavvuf yayılmaya imkan sağladılar. Tasavvuf olunca Türkler İslam dairesi, Medine dairesinin içerisine sokuldular. Yesevi olmasaydı Maturidi'nin bu anlayışı, İmam-ı Azam'ın bu hukuk ilkeleri, düşünce tarzı bizim bu Orta Asya'da olmazdı. Dersem bir tarihçi kalktı. Siz ne diyorsunuz? Kronolojiyi bile bilmiyorsunuz galiba. Maturidi ne zaman yaşadı? Yesevi ne zaman yaşadı? Diyor. Ben de diyorum ki siz tarih anlayışınızı, tarih bilim anlayışınızı biraz eleştirin, değiştirin mutlaka. Tarih dediğimiz zaman ve zemin, sebep ve şey değil, yani sonuç değil. Onun arkasında bir maneviyat dünyası var. Maksat var, murat var, ilkeler var, ideler var. Bunlarla siz kronolojiyi karıştırmayınız. Bunlar her zaman zaman arasında farklı olsa bile bu kök aslında ruh açısından hiçbir farklılık, ihtilaf bulamazsınız. Birbirini tamamlayan sürekli. Canlı bir varlıktır. Düşünce katmanlarıdır. Onlara kronolojiye geçmez. Kronolojiyi kullanarak anlatamayız o tarih şeyi. Bir de ikinci bir tehlike bize geçmiş tarihimizi, yani dini tecrübemizi terk etmeyi teklif ediyorlar. Tarihin bir suçu yok. Tarih bizim ibret kaynağı o kadar. Şu tarih olayı yaşandı, orada iki kardeş arasında kavga tohumu ekildi, ondan vazgeçelim. Yok öyle bir şey. Akıl sendedir. Kimse senin elinden aklını almadı. Tarihe bak, o olayları hatırla ve kendine bir gün karar verebilirsiniz. Tarihi reddetmeye gerek yok. Tarihi reddetmek biliyor musunuz ne demek? O diyalektik anlayışı metafizik reddetmenin bir başka bir formu. Böyle bir metodolojiyi beraber biz ve siz olarak, biz olarak beraber üretmemiz lazım. Niye? Çünkü bu varlığın içerisindeyiz. Varlık bizim içindir, biz onun için hizmet etmeliyiz diye düşünüyorum. Teşekkür ederim. Sabrınızı biraz fazla yaptım.